Yanımda Ceyla var arkadaşlar. Video çekimiz için bugün Bloxcraft Blockcraft.
Roblox Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar ilk önce ben söyleyeceğim. Ben oyuna bakacağım o yüzden. Bakalım. Arkadaşlar Ceyla böyle bir okul yapmış. Çok güzel.
Ve renkli renkli. Burası ise yemek tarafı. Ee, burada yemeklerimizi veriyorlar.
Evet. Kantin mi?
Evet. Kay. Ve şimdi aşağı inelim. Bir markete gidelim. Bakalım.
Market mi?
Evet.
Market var mı oyunda?
Bak.
Bu mu? Sen mi yaptın?
Burası market. Burada oturuluyor. Ne yiyeceklerimiz var?
Arkadaşlar telef bir de teneffüs.
Şu an akşam olmuş diyelim ki okula hiç kimse gelmiyor. Çünkü okullar on beş gün tatil oldu.
Aa! Sen şaka mısın?
Ne? Hayır, sadece şunları alabiliyorsun. Bu ile bu.
Bunları alamıyorum.
Ha. Bak kilitli.
Aa, kilitliymiş harbiden arkadaşlar. Daha çok böyle tarzların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone değilse abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi
Bir geziniyoruz.
adı ne okulun? İlk öğretim ilkokul, ilk öğretim lisesi mi?
İlk öğretim lise burası.
İlk öğretim lisesi mi? Bayrağı da yana
Bayrak koyalım şu tepeye.
tepe.
Oraya demedim.
Nerede? Nasıl kırıyor? Oo. Kırdım. Tamam. Almayalım bunlarımızı. Arkadaşlar bakın şuraya ve şuraya. Aa!
Hayır, bir tane oluyor.
Aa öyle mi? Sesini açalım ya.
Sesi açık zaten. Bak.
Ben.
Ah, kapalıymış.
Alayım. Dur bir dakika. Ayak sesini duyuyor musun?
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de.
Çok güzel lan. Neyse. Nerede çıkılıyor lan? İlk öğretim lisesi. <laughs>
Ama siz sakın lan demeyin. Bu söylediği sakın siz demeyin.
Arkadaşlar şeyden çıkıyor ya. Siz ona bakmayın nasıl. Lan oğlum. Kamera nasıl?
Öyle olmaz.
Kıskanıyor musun?
Bakın biz şu an oradaydık. Haritada.
Dur şu dur tipini görmem lazım. Göremiyorum. Neyse. Anam. Bunların hepsini Bu, sen mi yaptın hepsini?
Bakın burası ağaç evimiz. Evet.
Hmm. Fly nasıl oluyor?
Hayır. O, o şu an
Kilitli. Para lazım. Dur çıkamadım.
on dakika sürecek.
Sürekli düşüyor. Ama dünya kadar beş altı tane atımız da var.
beş altı tane atım var mı?
Evet. Topladım. Burada televizyon var.
Bir dakika bir dakika.
Televizyon. Otur oraya. Otur. Çıkacaktan. Bak televizyon bu. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Ya okula gidiyorum. Allah kahretsin ya.
Ama okul kapandı. Ne yapıyor?
Ortasına diktim. Niye iki tane koyamıyoruz?
Dur.
Ya şuna gidelim. Bir şey istemiyorum oğlum ya.
Ee, biz belki birazdan bir ev falan yapabiliriz.
Dur dur. Anam.
Bak dünya kadar at var.
<laughs>
Dur bir şey gösterebilir miyim?
Şuraya bir dakika bir dakika.
Sakın bilme. Bak.
Ne?
Bakın.
O ne?
Bakın dünya kadar atımız var. Ama binme sakın.
Ne yapıyorsun?
Koyması çok zor oluyor.
Nereden buldun sen onu?
Bu.
Nereden?
Hayır öyle çıkma.
Nereden çıkacağım?
Ay.
Tak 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 diyor. Bunu kıralım.
Kıralım da gelmesin. Ya benim ayağım. Şimdi kırdık, atlarımız çıkmasın diye oranı çıkar.
Bak. Arkadaşlar.
Atlarımız yemek istiyor.
Şimdi bir tane normal tahta. Tamam.
Ne yapacağım? Sırayla bir Utku abim bir yere ev yapacak, bir gelmiyor.
Zombiler geliyor mu? Normal Minecraft.
Ya yapma. Boşu boşuna harcama.
E ne olur ki?
Bitiyor, bitiyor.
Bitmez.
Bitiyor.
Bakayım.
Ya sürekli yapma.
Ya manyak mısın ya?
Ya gerçekten bitiyor.
Ya manyak mısın? Niye harcayayım Allah Allah? Bir kerelik denemek için yaptım. Giriliyor mu? Düt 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 düt.
Ya Utku abim bir tane ev yapabilsin bir yere. Ondan sonra sıra bana geçecek.
Yok, yakına koyabiliyoruz. Sen kaç blok koymuştun?
Bilmiyorum. altı yedi tane.
Tamam. Buradan dönüyorum o zaman.
Ne yapacağız sen?
Ya küçük ev yapacağım.
Ya höst bir susun lan.
Nereden aldın sen? Nasıl buldun onları? Ceyla. Ceyla böyle.
Sokakta geziniyorlar. O pis kötü. Cadılar gelebilir hem. Akşamüstü. O yüzden gir.
Aa bu kim? Böyle oyuncular olabiliyor mu?
Bu cadıya dönüşebilir hem, kaç.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Tamam o zaman kaçıyorum.
Hem de çok ciddiyim.
Ceyla oynuyor. Bu ne? Senin mi?
Şimdi size evimi gezdireceğim. Buraya, burası koltuk. Buradan televizyon izliyoruz.
Bu kadar mı?
Hayır.
Üst katı var mı?
Buraya duş yaptım.
Ceyla bak şu, şöyle yapsana.
Bekle. Hayır istemiyorum.
Bak boş ele geç boş. Ha? Arkadaşlar bu Minecraft kötü ya. Benim bildiğim orijinal dene.
Şimdi burası balkon, balkonumuz.
Bu benim aklımda çok güzel Minecraft var.
Balkon.
Yükleyeyim mi?
Burası oda. Burada da böyle çalışma masası alttaki de. Burası yatak, burası çalışma masası.
Evet.
Az zombiler görürüz ama bak perde, perde çektim.
Bak bakabiliyor O, bu perde mi?
Evet.
Adı perde mi onun?
Perde yaptım.
Zombi mi?
Zombi derken şey demek istedim, cadı.
Nerede? Göremiyorum.
Ama gelebilir, seni şey yapabilir. So- sokup seni cadıya dönüştürmesin hem.
Ne olur sonra bir daha dönüşemez miyim normal insana?
Hep cadı olursun. Altlarını şeylerini cadıya dönüştürme sık.
Tamam. Benim bildiğim çok güzel. Ya bir Minecraft var arkadaşlar. Gel bak şu. Minecraft'ın deneme sürümü var yani. Arı falan var onda. Minecraft.
Onu ben çok iyi biliyorum ama açılması çok zor.
Hayır, çok kolay. Sizce kolay mı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilir misiniz?
Ama bazılarının açması çok zor.
Bak şu şu şu.
Ama ben ben evet yüklemiştim ama açması çok zordu.
Yükleyeyim bunu? Yo, normal açılıyor. Bak Scary Neighbor. Bunu biliyor musun?
Çok iyi biliyorum ve izliyorum.
Bak buna pan.
Sevimli dostlarımız var, bakın panda var.
O zamana kadar benim bir aklımda bir şey var. Bak bu challenge. Arkadaşlar ben ayağım ayağımla böyle bir vurdum. Böyle kapak durdu okulda. Yemin ederim. Bak ne yaptım biliyor musun? Bak. Böyleydim. Topu at, ay, şeye attım. Vurdum. Kapak durdu. Bir de benim arkadaşım havadan topu gönderdi. Bak şöyle yaptım. Ceyla bak. Ceyla. Ceyla bak. Lan. Ceyla bak. Böyle bir vurdum gol girdi.
Yanlış yaptım.
Oh my god.
Oo, yerden sektirdi.
Kabak üstürebiliyor muyuz? Kabak üstü.
Sakın yere düşme.
Ya bak. Güzel oynuyorsun. Lan.
<laughs> Düştüm.
Bu ne şey mi? Hep bunda normal mi duruyor? Aa, üstüne sandalye düştü, öleceğim.
<laughs> Bir kere zıpla. Yine zıpla. Yine zıpla. Bak öyle git.
Aa, öldüm.
Ama kitabın üstüne düştün.
Ne bir şu kola şişesi alabiliyor muyum?
Hayır ama.
Niye alayım Allah Allah.
Alıyorsun hemen.
Sandalye.
İstiklal Marşı.
Aa, aa, aa.
İstiklal Marşı.
Bir uçtum görmen lazım.
Kurtlar
Videoda izlersin, videoda izlersin.
da lale yüzer alacak. Azıcık kadar biliyorum. Da.
Aferin sana. Ben bilmiyorum. Şaka şaka.
On derken beşi kastettim.
Videoda sorulayım. Neyse ya.
Beş derken üçü kastettim.
Telif yemeyelim ya.
Üç derken bir bahsettim.
Dur dur.
<laughs>
Üç derken bir, üç derken sekiz.
Gel anneciğim, üstünü değiştirelim.
Evet.
Al bunu.
Utku abi. Masal doğum günümde bana bunu almıştı. yirmi üç Nisan kıyafeti.
yirmi üç Nisan mı?
Azra abla biz yirmi üç Nisan
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Zaten aşağı izlemeyin.
kıyafetini seçmiştik.
Tamam.
Masal benim doğum günümde olarak yirmi üç Nisan kıyafeti almış.
Evet arkadaşlar. Şu anda.
İki tane var.
Anam. Ceylan, bunda Yunus da var.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çok ses yapmayın, aşağıda halanlar yatıyor.
Yapıyorum.
Tamam.
Tamam gidin şunu.
Yüklendi. Ne zaman izleyeceğiz?
İzleyeceğiz şimdi ablam.
Ya şimdi
Yavaş dur oğlum dur.
benim tabletimle aynı bu. Hiç kırılmadı benimki. Ya zaten şöyle oldu. Ben de izleyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda Bay bay.